Bazı insanlar var ki gözleri hep üzerimizde ama güzel bir söz söylemeye gelince dilleri lal olur. Eleştiri adı altında iğneleyici sözler söyler, bir şey başardığımızda sevinmek yerine hemen bir açık ararlar. Mutluluğumuza dayanamaz, başarımızı küçümsemeye çalışırlar. Peki kim bu insanlar? Genellikle hayatımızda zoraki tanışıklıktan ibaret olan kişiler. İş arkadaşlarımız, akrabalarımız, sınıf arkadaşlarımız veya komşularımız. Yani çevremizi bilinçli olarak seçerken tercih ettiğimiz insanlar değiller. Hatta çoğu zaman kendi zihinlerinde bizimle rekabete giren insanlardır bunlar. Peki onların bu haset ve rahatsız edici tavırlarına nasıl karşılık vermeliyiz? Öncelikle şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Onların bu tavırlarını kişisel algılamayacağız. Çünkü mesele aslında biz değiliz. Onlar kendi içlerindeki eksiklik duygusuyla, mutsuz hayatlarıyla savaşıyorlar. Ama bunu kabul etmek yerine hedef olarak bizi seçiyorlar. Sizin sahip olduğunuz, onlarda olmayan şeyler gözlerine batıyor. Daha da kötüsü ne kadar çabalasalar da asla sahip olamayacaklarını bildikleri için pasif agresif tavırlar sergiliyorlar. Onların yorumlarını kişisel algılamayın. Gerçek şu ki haset bir duyguya siz ilaç olamazsınız. Sizi aşağı çekmeye çalışsalar da ışığınızı kısıp gözlerini rahatlatmayın. Sizin onların haset dolu iç dünyasını iyileştirmek gibi bir göreviniz yok.